Merhaba arkadaşlar. Bugün Klima Clean şarjlı e, klima temizleme pompasını sizlere tanıtacağım. Gördüğünüz gibi ürün çantası var. Bu şekilde çantasından ürünü çıkarıyoruz. Yan tarafında bir cebi var. Cebinde bu şekilde oynar başlıklı bir e, tabanca sistemi çıkıyor. Ucunda feneri var. Şöyle. Şimdi arka tarafında cebinden de hortumları çıkıyor. Ürünümüzün on altı litre su kapasitesi var. Bu şekilde buradan suyu doldurabiliyoruz. Hemen yan tarafında ürünümüzün şarjı var. Şarj kısmı burada. Bu şekilde üç metre hortumumuz var. Bu hortumu şöyle taktık. Daha sonra tetiğimiz, tetiğimizi de bu şekilde tabancamızı birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde cihazımızı tetiğe bastığımız zaman e, ürünün beş bar basıncı var. Bu şekilde oynar başlığı var. İç ünitenin e, petek kısmının arka tarafını, e, dış ünitenin aynı şekilde arkasını, peteklerini yıkamak için gayet uygun. İç üniteler için basıncı gayet iyi. Bu şekilde ucundaki nozül sayesinde de e, tazyik ayarını buradan yapabiliriz. E, şurada feneri var. Yıkadığımız yeri görmek için feneri yakabiliriz. E, onun dışında ürünümüzün çalıştırma düğmesi bu şekilde. Buradan bastığımız zaman ürün çalışıyor. Burada şarj göstergeleri ve şarj yuvası mevcut. Şöyle. E, şarj göstergesini de buradan takip edebiliriz. Bu ürün e, sekiz amper aküye sahip. E, ürünümüz tek şarjla yaklaşık altmış ya da yetmiş adet klima bakımı yapabilir. dört saat kesintisiz çalışabilir. E, klima bakımı yapmak için ideal bir üründür. Şarjı olan kısmı da deneyelim isterseniz. Bu şekilde düğmeye bastık. Cihazı açtık. Şöyle basıncına bakalım. İç üniteler için gayet iyi. Hatta dış üniteler için bile iyi. Arka tarafına bu şekilde dediğim gibi istediğimiz gibi oynar başlığı sayesinde yıkama işlemini gerçekleştirebiliriz. Ucunda oynar başlığı şöyle nozülü de var. İstediğimiz gibi perde şeklinde yıkama işlemini yapabiliriz.